Aziz İstanbullular, aziz Üsküdarlılar, iman, gönül ve kahramanlık şairimiz Arif Nihat Asya'nın bir şiirinden ilham alarak size selamlamak için derim ki, Şehitler Köprüsü boş değil. O köprünün kablolarını, o köprünün ayaklarını Üsküdarlılar bekliyor. Kısıklılar bekliyor. İstanbullular bekliyor. Ve o Şehitler Köprüsü'nden yükselen aziz bayrağımız sizlerden, bizlerden, hepimizden rüzgar bekliyor. Kalksın bayraklarımız. Sevgili İstanbullular, değerli hemşerilerim, on beş Temmuz tarihi Türk tarihinin Malazgirt sayfası gibi, İstanbul'un fetih sayfası gibi, İstiklal Savaşımızın değerlerine değer katan bir tarihin yıl dönümüdür. Bir tarihtir, bir kutsal tarihtir. Ne mutlu sizlere ve bizlere ki bu tarihi hep beraber yaşadık ve bu tarihin anlam ve önemini hep beraber kavradık ve bunu ilelebet unutmayacağız ve bunun için al bayrağımız ilelebet dalgalanacaktır.
Ben görüyorum buradan.
Değerli İstanbullular, sevgili Üsküdarlılar, bu Kısıklı meydanında ne güzel günler geçiriyoruz. Haftalardır ne güzel bir duruş sergiliyoruz. Bu duruşta toplumumuzun, aziz milletimizin her tabakasından, her siyasetin bağlısı ya da sempatizanı her kim olursa olsun, her bir ferdi burada toplanmış ve bu kutsal bayrağın gölgesi altında o lanet teşkilatın hizmetkarlarının, o melun köpeklerin ortaya koymak istediği hain planın üstesinden gelmenin huzurunu yaşıyorlar.
Değerli İstanbullular, on beş Temmuz nedir diye sorarlarsa söyleyeceğimiz şey şudur. on beş Temmuz rahmetli Adnan Menderes ve arkadaşlarının, rahmetli Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal'ın ve büyük dava adamı Muhsin Yazıcıoğlu'nun intikamının alındığı tarihtir. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! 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 Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Evet, Ya Allah Bismillah diyen onu aksiyonunun, aksiyoner hareketinin simgesi haline getirmiş olan milliyetçi ülkücü hareketin değerli fertleri, değerli ülkücüleri de aynı iman ve inançla bu hareketin destekçisi ve hizmetkarıdırlar. Sayın Devlet Bahçeli de aynı şekilde baştan sona Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında, Sayın Devletimizin yanında ve Allah nasip ederse pazar günü de Yeni Kapı'da daha büyük kapılarla açmak için, daha büyük zaferlere ulaşmak için hep beraber orada bulunacağız.
İnşallah, inşallah. Helal olsun sana, helal olsun.
Değerli Üsküdarlılar, on beş Temmuz tarihini unutmayalım. on beş Temmuz tarihi Türk'ün maküs talihinin yenildiği bir tarihtir. Sadece Türk'ün maküs talihi değil, bütün Orta Doğu'da, İslam dünyasında ezilen, darbelenen, söndürülen ocakların, mazlumların, bütün İslam dünyasının maküs talihinin değiştiği bir tarihtir. Evet, on beş Temmuz'da başka ne oldu? Evet, dünyanın kalleş ordularının barındığı, insanlık düşmanı bir düzenin hamisi olan Amerika yenilmiştir.
Aziz Türk milleti, dünyanın en şerefli milleti, Allah'ın ordusunun bağrından çıktığı bu millet Amerika'yı on beş Temmuz'da mağlup etmiştir. Evet, evet, Amerika'dan da intikam alınmıştır. Nedir bu intikam? Yüce Türk ordusunun kahraman mensuplarının Kuzey Irak'taki neferlerinin başına o çuval geçiren çapulcular yok mu? Onlar hadlerini gördüler, hadleri bildirildi ve gerekli intikam alındı. Evet aziz İstanbullular, on beş Temmuz'u böylelikle hatırlayalım. Bunu unutmayalım ve şunu söyleyelim. Bu zafer çok büyük bir zafer. Ama Türk milletinin tarihinde de şöyle bir zaaf vardır. Büyük zaferler kazanıyoruz. Savaş meydanlarında üstümüze yoktur evelallah. Ama barış masasında kaybediyoruz. Şimdi önümüzde kazanacağımız başka zaferler var. Sayın Cumhurbaşkanımızın komutasında az önce konuşan Sayın Dışişleri Bakanımız, kadim dostum Mevlüt Çavuşoğlu Bey'in de söylediği gibi bundan sonra akıl savaşıyla, bilgi savaşıyla, alın teriyle savaşacağız ve zaferimizi ebedileştireceğiz. Artık cephede kazanmak, masada kaybetmek yok. Cephede de kazanacağız, masada da kazanacağız inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a ısmarladık.